Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC ilerleyen günlerde tekrar eski seviyelerine ulaşabilecek mi? Ne durumda? Genel tablo nasıl ilerliyor? Grafik aşamasında LUNC yükseliş yaşar mı? Bunlarla ilgili fikirlerimi ve haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak son 24 saatteki LUNC tablosuna dilerseniz bir bakalım. Son 24 saatte %0.87'lik gerileme görüyoruz görebileceğiniz üzere. Dün Bitcoin kaynaklı bir düşüş yaşandı ne yazık ki. Önce bir yükseliş, sonrasında sert bir düşüş gördük ve şu anda da biraz daha toparlama evresine girmiş durumda. Biraz daha yatay ilerleyiş görüyoruz. Bunun yanı sıra hacmine baktığımız zaman yine burada da gerileme olduğunu söyleyebiliriz. %16.25'lik düşüş var. Şu an 1.83 oldu. 26 milyon dolar seviyesinde hacim düşmüş durumda. Bu hacimde bizi CoinMarketCap sıralamasında 90. sıraya atıyor. Market Cap'e baktığımız zaman Market Cap'ine göre de 81. sırayı almış durumda LUNC arkadaşlar. Durumlar şu anda genel tabloda böyle. Grafiğe de bakacak olursak hemen grafiğe geçelim. Grafikte de şu anda güçlü bir noktadan yukarı yönlü tepki bulmuş durumda. Buranın altı gerçekten çok korkunç. 76'lara ve daha da aşağılara ne yazık ki düşebilir. Bu sebeple buradan tepki görmesi açıkçası beni mutlu etti. Buradan yukarı yönlü bir ivme gördük. Şu anda da bir kırmızı mum yakmış durumda. Tabi burada saatlik hareketli ortalamanın baskısında ortalama 4.081.50, 4.081.70 gibi görecektir. Bu da yine fiyatı aşağı doğru baskılayabilir. Şu anda hacim de düşük olması sebebiyle ne yazık ki tekrardan 80 seviyelerini görebiliriz diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra eğer saatlik hareketli ortalamayı da kırabilirsek 84 seviyesine kadar da yine yavaş yavaş da olsa bir yükseliş bekliyorum. Grafik aşamasında da durumlar böyle. Dilerseniz LUNC ile ilgili haberimize hemen geçelim. Terra Haber Portalı'nın bir paylaşımı arkadaşlar. Terra Classic LUNC'da beklenen yükseliş gerçekleşecek mi diye bir paylaşımda bulunmuş. Terra Classic LUNC ve USDC'de yatırımcıların sabırlı bekleyişi devam ediyor. Çöküşün üzerinden bir sene geçti ve Terra Classic topluluğu LUNC arzını azaltmak noktasında çalışmalarını sürdürüyor. Her ne kadar LUNC ve USDC arzı günden güne azalıyor olsa da bu durum iki coin'in fiyatına yansımaması yatırımcıları zorluyor demiş. Daha da aşağılara indiğimiz zaman son günlerde Bitcoin'in piyasadaki hakimiyetinin artması özellikle altcoin yatırımcılarını zorluyor. Neredeyse tüm altcoin'lerin fiyatında gözle görür düşüşler yaşanıyor. Piyasadaki bu durumdan LUNC ve USDC de çokça etkileniyor demiş. Devam da ettiğimiz zaman Terra Classic zincirinin tekrar eski günlerine dönebilmesi için LUNC arzının azaltılması ve USDC stabil coin'inin tekrar 1 dolara getirilmesi gerekiyor demiş.
Bunun için de zaman gerekiyor demiş. Yatırımcılar bu sabrı gösteriyor ancak özellikle Terra firmasından LUNC ve USDC konusunda hiçbir destek ve hareket görülmemesi yatırımcıları düşündürüyor. Zaten bizim asıl bahsettiğimiz konu bunlar. İlk olarak LUNC arzının azaltılması, LUNC coin yakılması, stakinglerinin işte artması. Stakingler şu sıralar arttı ki zaten 1 trilyonluk LUNC stake edilmiş durumda. Yani coin'in daha ne kadarlık kısmı stake edilebilir ki? %15'lik bir kısmı stake edilmiş. Daha fazlası da artık bir yerden sonra zarar verebilir. Baktığımız zaman yakımlara geçiyoruz. Yakımlarda da işte 60 milyar seviyelerinde bir yakım olmuş durumda. Bir senede 6 hatta 7 trilyona yakın bir arzı diyelim. 7 trilyona yakın bir arzdan sadece 63 milyar mı yakabildik? Burada aslında Terra firmasının da birazcık destek eksikliğini hissediyoruz. Özellikle zaten Do Kwon'un da o yönde açıklamaları olmuştu. LUNC işte topluluğun Luna'yı desteklediğini vesaire açıklamalarda bulunuyordu. Bu sebeple hani aslında yatırımcılar biraz daha çekinme yaşamasının sebebi bu. Biraz daha uzak kalmasının sebebi bu. Şu anda LUNC Coin'in aslında güçlü bir figürü yok. Yani burada demiş işte LUNC ve USDC ortada mı bırakıldı? Neden somut bir yetkiliyle muhatap değiliz? Bunun sebebi bu. Tamamıyla topluluğa bırakılmış bir coin haline geldi. İşte devamında da demiş ki LUNC yakımları göstermelik mi? Acaba kandırılıyor muyuz? Soruları ve düşünceleri yatırımcılar tarafından dile getiriliyor demiş. Aşağılara indiğimiz zaman öncelikle piyasadaki genel duruma bakacak olursak Bitcoin dominansının artması, kripto yatırımcılarının %50'sinden fazlasının Bitcoin alması tüm altcoin'leri zorluyor. Yani şu sıralar özellikle işte Bitcoin ile ilgili haberler çıkması, bunun yanı sıra Bitcoin'de işte yine aynı şekilde piyasayı yönlendiren coin'in şu anda Bitcoin olması birazcık sıkıntı yaratıyor. Neden Bitcoin şu anda piyasayı yönetiyor? Bu da işte az önce de bahsettiğim gibi çıkan haberler, işte ETF'ler, güçlü firmaların, büyük firmaların Bitcoin'i bünyesine alma çabası, bunun yanı sıra SEC'le ilgili davalar, Binance'ın açıklamaları derken gündemde olan coin Bitcoin oluyor. Bu sebeple kriptoyu da yöneten şu anda Bitcoin'in yükselmesi ve alçalması oluyor. Altcoin'ler de sıkıntıya giriyor. Geldiğimiz zaman Fed, Amerikan Merkez Bankası tarafından gelen faiz artışı yapabiliriz açıklamaları yine tüm piyasayı germeye devam ediyor. Büyük şirketler tarafından yapılan BTC Spot ETF başvuruları Bitcoin fiyatı üzerinde olumlu havanın bir şekilde sürmesini sağlasa da başvuruların kabul edilip edilmeyeceği hususunda tahmin edilemiyor olması tüm kripto piyasasını yine etkiliyor demiş.
Biraz daha aşağılara indiğimiz zaman LUNC ve USDC tarafına bakacak olursak özellikle LUNC ve USDC fiyatının baskılandığını düşündüğümüzü söyleyelim. Bununla birlikte piyasadaki kötü durumdan etkisini yok sayamayız. Her ne kadar LUNC piyasadan bağımsız bir gündemin içinde olsa da olumsuz havadan etkilenmemek mümkün değil. Terra firması her ne kadar LUNC ve USDC'ye sahip çıkmıyor gibi görünse de bunun planlı olarak yapıldığını düşünmek için çok fazla sebebimiz var. Terra Classic zincirinde bir kurtarma planı varsa ki olduğunu düşünüyoruz. Bu planın en önemli maddesinin LUNC ve USDC arzının piyasadan toplanması olduğunu unutmayın. LUNC ve USDC'yi kurtaracak ekibin halihazırda LUNC ve USDC fiyatı ile ilgili gündemlerinin olmadığına emin olabilirsiniz. Hatta LUNC ve USDC fiyatının düşük olması işlerine bile geliyor olabilir. LUNC arzının büyük bir kısmının yatırımcıların elinden toplandığını düşünüyoruz. Sayfamızda paylaştığımız verilerde toplam arzın sadece %5 ila 10 arasındaki miktarının piyasada alınıp satıldığını ortaya koymuştuk. Son olarak LUNC ve USDC'de hatta herhangi bir kripto parada yatırım yapacak iseniz bu seçim sadece fiyat üzerinden olmamalı. Bir coin'in fiyatı önemli bir göstergedir ancak bir kripto paranın neye hizmet ettiği ve gelecekte nasıl fırsatları beraberinde getirebileceği asıl tercih sebebiniz olmalıdır demiş. Sonrasında ise LUNC ve USDC'de yatırımcıların büyük bir beklentisi var. Her ne kadar şu an fiyat düştüğünden dolayı bir sıkılma ve ilgisizlik göze çarpsa da en ufak bir yükseliş hareketinde bu durumun terse döneceğine ve tüm yatırımcıların dikkatlerinin LUNC ve USDC üzerine olacağına emin olabilirsiniz demiş. Sonuna kadar katılıyorum. Geçtiğimiz sene biliyorsunuz her ne kadar Luna çökmüş olsa da insanlar LUNC'tan uzak durmadı. Bunun sebebi ne? LUNC bir gün çıkıp %20, %30 yükseliş yapıyordu. USDC yine aynı şekilde. Bu tarz yükselişler yaşıyordu. Ertesi gün yine, ertesi gün yine. Bu sayede ne oldu? Bir yerden sonra hızlı bir şekilde aslında topluluğu büyümüş oldu. Çok fazla yatırımcı kazanmış oldu. Şimdi aynı tabloyu görürsek, ilerleyen süreçte yine aynı tabloyu görürsek LUNCcoin'de farklı bir senaryo gerçekleşmez. Yine çok yüksek hacim seviyelerine ulaşır. Yine çok fazla yatırımcı kazanır. Sadece şu anda küçük bir fitilin yanmasını bekliyor olabiliriz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. LUNCcoin'de genel olarak şu anda durumlar böyle arkadaşlar. Piyasa çok sessiz, çok durgun. Umarım hayırlı bir suskunluktur bu. Fırtına öncesi sessizlik diyebileceğimiz bir durulma söz konusu. Bunun yanı sıra LUNCcoin'de dediğim gibi yani çok fazla bir haber yok ne yazık ki. Olanları da elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında 20 USDT değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Yapmanız gerekenler bizim linkimizde MEXC borsasına kayıt olmak. Sonrasında da 7 gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu 7 gün içerisinde de yapabilirsiniz. KYC doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde 20 USDT değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. 20 USDT'yi kazandıktan sonra eğer 15.000 dolarlık, yani 15.000 USDT değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz 5MX ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.